Fındık bugün yuvada iki yumurtanın üstüne yatmak üzere hazırlıklar yapıyor. İki tane yumurta. Bu yumurta yatak odasında bir kumru yuva yapmıştı. İki yumurta yaptı. 2 hafta, 2 gündür, 3 gündür gelip üstünde yatmıyor diye aldım getirdim buraya. Dedim bakayım hele ne yapıyor. Denemek şeyle amacıyla. Dur bakalım. Bugün artık orada o hazırlığını yapa dursun. Bugün itibariyle başka bir kuşun yumurtasının üzerine bu kumru yatacak mı, yatmayacak mı? Denemek maksatıyla. Oradaki kumru uzun zaman gelmedi. 2 gün, 3 gün gelmeyince, üstü boş kalınca aldım getirdim, koydum, deneme yapıyorum. Fındık şimdi yumurtanın üstünde yatıyor.
Söyleyebiliriz. O süreçte 3 belki 2 tane, o da cılız şekilde akan esas Abant'ın besin kaynağı, su besin kaynağı yağmur suları, kar erimesiyle oluşan sular.
Bu yumurtanın üstünde yattığı zaman annelik görevi yapıyor. Bazı insanlarla arasında, hayvanlar arasında fark nedir? Şudur.
Sular.
İnsanlar çocuğu dünyaya getirirler, bakmazlar, bırakıp giderler.
Evet. Şimdi devam edeceğiz. Ben aşçımızın yanına geliyorum. Bakalım fasulyemizde durum nedir?
Bu hayvan da mesela bunun yumurtayı yaptı, annelik görevini yapmadan çekti gitti.
Fasulye, sizler Gölcük Gölü'nü görüyorsunuz. Gölcük Gölü'nü izlerken ve Abant'ı da bir şöyle o ağaçların arasından şöyle Hasan dönerse Hasan da orayı görebilir.
Ben aldım getirdim, bu da yumurta yapamadığı için yumurtanın üstünde yatıyor.
Evet. Şimdi ne yaptık?
Dur bakalım ne yapacağız.
Fasulyeler.
Yavaş yavaş bunları kayıt altına alıyorum.
Evet. İşte suyu usta, siz aşçı, baş aşçısınız.
İnsanlara bilgi vermek amacıyla. İnsanlıkla hayvanlar arasında hiçbir fark yoktur.
Hepsini gösterelim diyoruz biz. Anladım. Suyu o zaman tekrar su ilave edeceğiz.
Hayvanlar konuşmazlar, hareketleriyle belirtirler sevgiyi, saygıyı.
Yok, gerek yok. Yapıldı o artık. Tamam. Tadını gösterelim diyorum. Anladım. Ama siz programlara da çıkıyorsunuz. Tabii, yapıldığını biz göstermek istiyoruz.
İnsanlar ise konuşurlar.
Evet, suyunu da kattık.
İnsanlar en mühim şey, tehlikelisi insanlardır canlıların içerisinde.
Suyunu da kattıktan sonra bunun devamında terbiyesini yapacağız Serhan Bey.
Ormanları yakarlar, diğer hayvanlara eziyet ederler.
Yumurtamız, sütümüz, limonumuz, terbiyesini yapacağız.
Dur bakalım ne yapacağız.
Biraz sonra yapacağız efendim. Biraz fasulyemiz pişsin. Piştikten sonra terbiyesini vereceğiz.
Sizlere bu konuda bilgi vereceğim.
Çorbamız ondan sonra servise hazırdır. Evet. Şimdi biraz sonra neler
Aferin fındığıma. O iki tane bebek senin bebeğin olacak. Sen onun annesi olacaksın. Aferin, bak ne güzel yatışın ha. Ya. İşte bazı anneler, hakiki anneler çocuklarını bırakıyor. Ha. Ondan sonra hakiki kuşlar da onlar da yumurtayı yapıyor, bırakıp çekip gidiyor. Ha işte bak bu sahiplenecek. Yarın iki tane orada yavru çıkarttığı zaman sahiplenecek. Anne olacak. Değil mi fındığım benim? Ben seni ne kadar çok seviyorum biliyor musun? Heh, devam et, devam. Ondan sonra 6 saat oldu. 6 saattir yatıyor.
Dışarıdaki öten kumruya cevap veriyor. Ondan konuşuyor. Ha? Yumurtanın üstünde sağa dönüyor, sola dönüyor. İşte. Fındık. Hadi mamanı ye yavrum. Bebelerin üstüne yatacağım. Bugün 10. günün, tamam mı? 6 gün sonra bebeler çıkacak. Bebelere mama vereceksin, değil mi? Güzel güzel mamanı ye. Şimdi birazdan gideceksin yumurtaların üstüne yatmaya. Anne olacak benim çocuğum. Ya. Hadi bebelerin yanına. Hadi koş bebelerin yanına, bebelerin yanına. Sabah sporu, sabah temizliği yapıyor. Bebelerin yanına gitmeden önce kendine bakım yapıyor. Ya. Yumurtaların üstüne gidecek şimdi. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi yumurtaların üstüne git. He? Geldin mi? Mama mı yiyeceksin? Hadi mamanı ye. Git mamanı ye. He? Bebelerin yanına gitmeyeceksin mi? Hadi bebelerin yanına git. Yumurtaların üstüne git. Hadi. Hadi güzelim. Susandın mı? Hı? Su mu içeceksin? Maman orada. Hadi git mamanı ye. Yuvaya gitti. Yuvada şimdi yumurtaların olduğu yere gitti. Uçuyor, hareket ediyor. Yuvaya gitti, yuvaya gitti. Yuvada şimdi orada yumurtaların üstüne yatacak. Sabah sporu yapıyor çünkü bütün gün yumurtaların üstünde yattığı için hayvan sabah sporu yapıyor. Ha, yumurtaların oraya gitti şimdi yine kendi kendine sabah sporu yapıyor. Bütün gün yatacak yumurtanın üstünde.
Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Hadi yavrum. Ha? Ha şimdi. Nereye gidiyorsun? Su içmeye gidiyor şimdi. Su ihtiyacını görecek orada. Akşama kadar susuz nasıl olacak? Mecbur suyunu içecek. İşte böyle, değil mi? Fındık. Bebeler nerede? Bebeler nerede yavrum? Sen anne olacaksın ha. İki tane bebeğin olacak, tamam mı? Hı? Hadi bakalım. Hı. Tekrar yem yemeye geldin mi? Su içmeye mi gideceksin? Nereye gideceksin? Su içmeye mi gideceksin? Hadi git. Hadi in, in, in de hadi. Yanıma geldin. Hadi bakalım burada yiyeyim biraz. Hadi biraz da burada yiyeyim ye. Tamam mı? Yanımda da oturacaksın. Bebeler nerede bebeler? He? Bebeler nerede? Bebeler nerede? He? Bebeler nerede bebeler? Hadi bakayım. Hı? Yumurtaya yatalı 10 gün oldu. 10 günlük ihtiyacını yavaş yavaş burada gideriyor. Arada sırada inip çıkıyordu. Şimdi burada tamamen ihtiyaçlarını giderdikten sonra yumurtanın üzerine tekrar yatacak. Burada buraya kadar bilgi vermek amacıyla çekim yapmış bulunmaktayım. Devamını gelecek şeyde bölümlerde izlemenizi rica ediyorum. Hı? Fındık.
Fındık anne olacak değil mi? Anne olacaksın değil mi? Tabii tabii tabii. Ya. Annelik kolay değil, değil mi? Bazıları çocuklarının yumurtalarını yaptılar, yatmadılar üstüne, bu aldı o yumurtaya yatıyor. Aferin benim çocuğuma. Hı? İşte insanlar gibi, insanlar da bazen dünyaya getiriyorlar çocuğu, çocuğu ya çöpe koyuyorlar ya öldürüyorlar. İnsanlarla hayvanlar arasındaki işte bu fark. Aynen değişen bir şey yok. Birisi hareketleriyle gösteriyor. Diğeri ise insanlar da işte ondan sonra sevgiyi bulamadığın zaman o çocuğu ondan sonra ya evlatlığa veriyorlar ya bilmem ne diyorlar.